Sonuna kadar izleyin. Emin olun çok şey öğreneceksiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Hızlı Ders Öğren'e hoş geldiniz. Bugün tarihte ilklerde Osmanlı Kuruluş dönemindeyiz arkadaşlar. Bu bölümümüzde Osmanlı Kuruluş dönemi ile alakalı çok önemli notları vereceğiz ve bu bölümümüzde 4. bölüm oluyor. Diyorum ve başlıyorum. İlk kez aşiretten beyliğe geçiş Osman Bey dönemindedir. İlk kez beylikten devlete geçiş Orhan Bey dönemindedir. İlk kez Anadolu Türk siyasi birliğini sağlama faaliyetleri Orhan Bey devrinde başlar. İlk Osmanlı Bizans yani Tekfurlarla savaşı Koyunhisar Savaşı'dır. İlk Osmanlı başkentleri Bilecik, Osman Bey zamanında, Bursa, Orhan Bey zamanında ve Edirne'dir arkadaşlar. 1. Murat zamanında o da. İlk Osmanlı Devleti'ne bağlanan beylik Orhan Bey devrinde 1345 yılında Karesioğulları'dır. İlk divan teşkilatı ve vezirlik makamı Orhan Bey döneminde kurulur. İlk düzenli ordu yani yaya ve müsellem Orhan Bey döneminde kurulur. İlk medrese Orhan Bey döneminde İznik'te açılır. Orhaniye Medresesi. İlk müderris öğretim görevlisi yani Davudi Kayseri'dir. İlk adli teşkilatlanma Orhan Bey dönemindedir. İlk tersane İznik'te Orhan Bey döneminde kurulur. İlk denizcilik ve donanma faaliyetleri Orhan Bey döneminde Karesioğulları'nın alınmasıyla başlar. Karesioğulları'nın donanması Osmanlı donanmasının da temelini oluşturur arkadaşlar. İlk bakır para Osman Bey, ilk gümüş para Orhan Bey döneminde bastırılır. İlk kez Rumeli'ye geçiş Orhan Bey döneminde Gelibolu Yarımadası'ndaki Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla başlar. Tarih 1353 yılını gösterirken. İlk Haçlı Osmanlı Savaşı Sırp Sındığı Savaşı'dır. İlk mali düzenlemeler 1. Murat döneminde yapılmıştır. İlk dirlik sistemi 1. Murat döneminde yapılmıştır. İlk kez devşirme ve pençik sistemi 1. Murat zamanında kurulur. İlk kez Yeniçeri Ocağı 1. Murat döneminde kurulmuştur. İlk kez Rumeli Beylerbeyliği ve Kazaskerliği 1. Murat döneminde oluşturulur. İlk kez Anadolu Beylerbeyliği ve Kazaskerliği Yıldırım Beyazıt zamanında oluşturulur. İlk saray yaşantısı Yıldırım Beyazıt zamanında başlar. İlk Osmanlı Karamanoğulları mücadelesi 1. Murat döneminde yapılmıştır. İlk meydan savaşımız 1. Kosova Savaşı'dır. Tarih 1389. İlk kez top 1. Kosova Savaşı'nda kullanılır. İlk kez Anadolu siyasi birliğini sağlayan Yıldırım Bayezid'dir. İlk kez İstanbul'u kuşatan Osmanlı Padişahı Yıldırım Bayezid'dir. İlk kez Osmanlı Devleti'ni yıkmaya yönelik dini, siyasi ayaklanma kuruluş devrinde Şeyh Bedrettin isyanıdır. İlk Deniz Savaşı Çelebi Mehmet döneminde yenilgimizle sonuçlanan 1416-1421 yılları arasındaki Osmanlı-Venedik Çalıbey Deniz Savaşı'dır. İlk Osmanlı-Bizans Antlaşması Yıldırım Bayezid döneminde yapılır. İlk Osmanlı-Haçlı yani Macar Antlaşması 2. Murat dönemindeki 1444 Edirne Segedin Antlaşması'dır. İlk kez Osmanlı'nın Balkan hakimiyetinin kesinleşmesi 2. Kosova Savaşı'dır. Diyorum arkadaşlar, Osmanlı kuruluş dönemindeki tarihteki ilklere bakmış oluyorum. Diğer videomda Osmanlı yükselme dönemindeki ilkler, sonra duraklama dönemi, gerileme dönemi ve dağılma dönemine bakacağız arkadaşlar.
Ondan sonra da Mondros ve İşgaller dönemi, Kurtuluş Savaşı hazırlık dönemi, 1. TBMM Kuruluş Savaşı dönemindeki ilklerine ve Cumhuriyet dönemindeki ilklere bakarak videolarımızı bitirmiş olacağız arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve Hızlı Ders Öğren kanalına mutlaka abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar.